Dünya nasıl yuvarlak olur? Dünya yuvarlak olduğunu anlamak için geminin önce yelkenini sonra güvertesini görürüz. Ve bu sayede dünyanın yuvarlak olduğunu anlarız. Bu sayede de sular düşmez. Bir de dünyanın çekirdeği tam merkezde olduğu için sular da içine çekilir. Evet. Mesela şöyle, şurada İngilizler yaşıyormuş. Böyle gelmişler yanlışlıkla dünya yuvarlak olduğu için. Dünya düz olsaydı böyle direkt buraya, böyle direkt hemen gelirlerdi buraya. Ama dünya yuvarlak olmadığı için, dünya yuvarlak olduğu için de gelmişler böyle. Öyle.
Amerika'yı mı keşfetmişler?
Ha? Evet, Amerika'yı keşfetmişler. Evet. Bir de yanlışlıkla oraya gelmişler. Yani bir de buralar, biz eski zamanlarda hep şuralarda yaşıyormuşuz. Buralarda petrol, gaz bitmiş. O yüzden ta gelmişiz, yürümüşüz, yürümüşüz. Şurada Çinlilerle savaşmışız. Şurada savaşlar yapmışlar. Gelmişiz, gelmişiz Türkiye. Türkiye'yi bulmuşuz. Sonra da Türkiye hep karayla meşgulken İngilizler de hep burada denizle meşgulmüş. O yüzden burayı bulmuşlar. Yani padişahları da demiş ki biz yeni bir yer bulalım. Burada petrol azalmaya başladı demişler. Sonra da şurayı bulmaya çalışırken hani böyle gelmişler. Kuzey Amerika'yı bulmuşlar. Amerika'da da bayağı bir petrol varmış. Orada da Çinliler çokmuş. Kızılderililer varmış orada da. O yüzden de orada da Kızılderililer varmış. Amerika, orayı da İngilizler ele geçirmiş. Bir de orayı Amerika adını vermişler.